Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım haliniz hatırınız yerindedir. Bir haftadır yoktum arkadaşlar. Videolarımız bitti. Video atamadım. Bu yüzden hepinizden çok ama çok özür dilerim. Eve geldik arkadaşlar. Son hızla video çekmeye devam ediyoruz. Kanalımızda arkadaşlar çok fazla istenen hassasiyet ve kontrol videosunun part 3550'sinde falanız sanırım. Bilmiyorum. Ama arkadaşlar bunu 7000 abonede çekeceğimi söylemiştim. 7000 abone olamadık. O yüzden like atıp kanala da abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bildirimleri tüm yaparsanız muhteşem olur. Arkadaşlar tekrar ve tekrar söylüyorum. Arkadaki ışıklandırmadan mikrofonun sesine kadar her şeyi dört dörtlük yaptım. Profesyonel bir şekilde oldu. Yani şu anda arkadaşlar facecam muhteşem gözüküyor bence. Siz de arkadaşlar bunu yorumlarda belirtin. Güzel olmuş mu olmamış mı? Bence muhteşem oldu. Şimdi arkadaşlar neden bu videoyu erken çekiyorum biliyor musunuz? Çünkü diğer sezon arkadaşlar rank kasacağız. Sıralamaya kasacağız ve ben sadece gameplay videosu atacağım. Sadece sıralama videosu çekeceğim. O yüzden arkadaşlar bu videoyu önceden çekmeye karar verdim. Normalde 7000 abone çekecektik ama sizlere inanıyorum arkadaşlar. Siz bu videoyla beraber kanalı 7000 abone yaparsınız. Zaten son 100 kişi kaldı. O yüzden arkadaşlar sizlere güveniyorum. Diğer sezon arkadaşlar aklımda rank kasmak gibi bir fikir var. Yani sıralamaya oynayacağız. O yüzden çok fazla gameplay videoları gelecek. Bunun da sebebi arkadaşlar sürekli olarak maça girmem gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar bir gün maça girmediğiniz zaman sıralamadan düşüyorsunuz ve ben tek başıma kasacağım için 7/24 oyun oynamam gerekecek. Yani ekstra olarak TDM veya hassasiyet videosu çekemeyeceğim. O yüzden arkadaşlar sizlere büyük ihtimalle full ama full sıralamadaki videolar gelecek. Sıra 1, sıra 10, sıra 5, sıra 7 diyerek sürekli olarak video çekeceğiz. Yani sürekli sıralamadayken video çekeceğim. Bir ay boyunca sadece sıralama videoları göreceksiniz. Challenge videoları göreceksiniz. Muhteşem bir konseptle geliyorum. Son olarak arkadaşlar benim videolarım izlenmiyor. Neden izlenmiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tanınmadığımız. Yani çok fazla abonemiz olmadığı için, ismimiz çok fazla duyulmadığı için videolarımız izlenmiyor. Ama gayet güzel içerikler çekiyorum. İleride arkadaşlar tanındığım zaman daha da güzel yerlere geleceğimi düşünüyorum. O yüzden ben tanınmadan bana destek olursanız benim tanınmama çok ama çok destek olmuş olursunuz. Çünkü arkadaşlar tanınmayan insanları çok fazla izlenmezler. Yani siz de izlemiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çok nadir. O yüzden arkadaşlar abonemiz ne kadar fazla olursa o kadar çok kişi beni tanımış olur. Videolarımız daha fazla izlenmiş olur. O yüzden arkadaşlar son kez söylüyorum. Aşırı fazla konuştum biliyorum. Çok uzattım. Like atıp kanala da abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi tek tek ben arkadaşlar bir elimi ısıtayım. Bir elimi ısıtayım.
Evet, biz de paslanmışız arkadaşlar bir haftadır oyuna girmediğimiz için ama sizler arkadaşlar hassasiyet ve kontrolden önce kısaca böyle kısacık yapmanız gereken şeylerden bahsedeyim. Sonra hassasiyet ve kontrolün kodunu veririz, videomuzu da bitirmiş oluruz. Arkadaşlar birincisi hassasiyet ve kontrolden daha önemli olan şu joystick ayarı. Sizin arkadaşlar joystick'e ne kadar eliniz yatkınsa o kadar daha iyi joystick yaparsınız, adamın gözünde ışınlanırsınız. O yüzden bunlara gelin arkadaşlar. Şimdi mesela adam şunun arkasında olarak farz edin ve bunu uzun bir duvar olarak farz edin.
Attack the mark.
Bu şekilde arkadaşlar bakın. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Sizin joystick'inizi çok ama çok etkiler. Bakın. Şöyle rastgele yapmanız bile yeterli arkadaşlar. Bunun etrafında nasıl, yani şöyle takılıp şöyle takılıp kalmayın. Şu çok önemli. Seri bir şekilde bakın. Bunu çekerken bu tarafa, bunu çekerken bu tarafa böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sizleri de arkadaşlar daha fazla bekletmek istemiyorum. Uzun bir video olmasını istemiyorum. Çünkü hassasiyet ve kontrol videosu da girdik bu videoya. Sizlere sadece birkaç şey söylemek istemiştim. Onları da söylediğimize göre hassasiyet ve kontrolümüzü direkt verelim. Şöyle. Ben çok fazla çünkü arkadaşlar hassasiyet ve kontrol videosunun nasıl çekildiğini bilmiyorum. Bunu nasıl veriyorlar ki? Bulut yönetimi diyoruz. İndir ve uygula değil. Neredeydi bunun kodu? Ön izleme değil. Bu zaten buluta yüklü. Tamam. Bulut paylaş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bulutu paylaştık. Bakın burada yazıyor. Bunu bir şekilde alırsınız, halledersiniz. Kontrolde arkadaşlar şuradan geliyorum değil mi? Doğru muydu? Nasıl geliyordum? Buradan geliyorum. Buraya basıyorum. Tamam diyorum. Bunu da vermiş oldum. Hızlıca dondurur alırsınız. Bu videoda buraya kadar olsun arkadaşlar. Uzun zamandır istediğiniz videoyu sonunda çektim. Sizlerden ricam arkadaşlar like atın. Yani like'lar çok önemli arkadaşlar. Like'ları atın gerçekten. Esirgemeyin yani. Bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.